Sevgili kardeşlerim, Taif'teyiz. İki cihan serveri Aleyhisselatü Vesselam'ın hüzün yılından sonra uğradığı beldedir burası. Hatice'sini kaybettiği sırada aynı zamanda amcasını da kaybettiği o hüzün yılından sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ferahlamak istiyordu. Çünkü müşriklerin de Allah Resulü'nün üzerinde çok fazla baskısı vardı. Aslında Medine Taif olacaktı. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam önce Taif'e vardı. Aslında güvendiği bir dal vardı onun. Süt annesi Halime'nin burada yaşadığından dolayı burayı biraz daha sahiplenirler diye gelmişti. Annemin arkadaşları, çevresi beni sahiplenirler, buradan çok Müslüman olur düşüncesiyle Efendimiz Mekke'den tam 10 gün boyunca Taif'e takribi olarak 100-120 kilometrelik yolu Zeyd radıyallahu anh ile beraber yürüyerek gelirler. 10 gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada ikamet eder. Anlatır, kapı kapı dolaşır. Ama Efendimiz öyle terslerler ki hatta çirkinleşmenin en âlâ sözünü söyleyecekler. Allah senden başka adam mı bulamadı peygamber yapacak diye söylediler. Efendimiz çok üzüldü. En son bir eve vardığı zaman oraya da anlattığında içeriden bazı sesler duyuluyordu. Sen hele bir dışarı çık da o zaman seninle görüşeceğiz, hesaplaşacağız. Sana oradaki çocukluğunun geçtiği insanlar inanmamış, biz mi sana inanacağız dediler Efendimiz'e. Ve o ayak takımı Efendimizin o evden çıkmasını bekliyorlardı ki çoluk çocuk kölelerin hepsini kışkırttılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine taş atmaya başladılar. Efendimizin o mübarek ayakları gelen taştan kanamaya başladı. Ve Efendimiz işte bu Taif yolunu Zeyd radıyallahu anh'le beraber koşarak ve oradan kaçarak ayrılmışlardı. Artık takati kalmadı Efendimizin. Bir tane üzüm bağı vardı. Aslında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile uzaktan da bir bağı vardı. Utbe ve Şeybe bin Rebia'nın eviydi burası. Evet, onlar da Müslüman değillerdi. Ama dedim ya, Efendimizle uzaktan bir bağı vardı. Hal böyleyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o üzüm bağına dayanıp sırtını dayayarak dinlenmek istedi. Tabi köleleri Addas Efendimiz'e üzüm getirdi. Üzümü getirince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bismillahirrahmanirrahim diyerek aldı. Onu duyan Addas, sen bu sözü nereden bilirsin dedi. O da sen bu sözü duydun mu, bilir misin? Sen nerelisin dedi Efendimiz. Dedi ki ben Ninovalıyım. Ha, sen Yunus kardeşimin memleketindensin. Yunus'u bilir misin dedi. O bir peygamberdir. Peygamberlerin hepsi birbirini tanır. Ben de son peygamber Ahmet'im, Muhammed'im deyince İşte o köle orada Efendimizin elini eteğini öpmeye başladı. Bunu gören Utbe ve Şeybe bin Rebi'a kölesi Addas'a sen onun neden elini eteğini öptün diyerek azarlamaya başladılar. O köle dedi ki siz benim duyduklarımı duysaydınız siz de aynısını yapardınız. Ve Efendimiz oradan Mekke'ye geri dönüyor. Umduğunu bulamıyor. Tam döneceği sırada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'tan selam getirir. Der ki Resulüm isterse Cebrail orayı yerle bir etsin. Ya Resulallah ne dersin? Kanatlarımı daldırıp şehri yerle bir edeyim mi? Şu iki dağı birbirine vurayım mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben bunun için gelmedim buraya. Olur ki onların içinde iman eden bir kişi olur dedi. Evet, sadece koca Taif'te bir kişi olmuştu. O da Addas radıyallahu anh. Ve böylelikle Allah Resulü Mekke'ye geri dönüyor. Dönüyor ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya kavgaya gelmedi. Gelmiş olsaydı Hamza ile, Hazreti Hamza ile, Hazreti Ömerlerle gelirdi. O evlatlığı Zeyd radıyallahu anh ile bir gece vakti kimseye haber vermeden gelmişti. Gaye insanlık, gaye ufuk peygamberi, amacı bütün insanları cehennemden kurtarmaktı. Fakat umduğunu bulamayınca Mekke'ye döndü. Fakat şöyle bir adet var Mekke'de. Bir kere şehrin dışına çıkarsan birisi sana eman vermeyene kadar bir daha geri dönemezsin. Efendimiz Mekke'ye haber ulaştırdı. Dedi ki bana eman verecek kimse var mı dedi. Mekke'ye girmek istiyorum. Efendimiz'e kimse eman vermedi. Müslümanlardan da veremediler çünkü o güç yoktu. Evet, zengin ve isim şöhretli biri vardı. İşte bu müşrik 5-6 tane evladıyla beraber silahlanıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke dışından alıp geri Mekke'nin içine getirdiler. Ve buradan sonra Allah Resulü'nün Sevir Dağı'na, Medine'ye, Yesrib'e yolculuğu başlayacaktı. Allah'ım sizlere de buraları gelmeyi, bu hüznü, bu acıyı buralarda yaşayabilmeyi ve dinleyebilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.